Herkese merhaba, ben Gamze. Bugün size mor lahana indikatörü deneyini yapacağım ve bu deney sonucunda hangi maddeler asit, hangi maddeler baz görmüş olacağız. Deneyimize başlayalım. Mor lahanayı haşladıktan sonra suyunu sürahiye koydum ve bardaktaki malzemelerin üstüne dökeceğiz. Toz deterjanı dökelim. Mor lahanayı bütün malzemelerin üstüne koydum. Kahve seçerken daha iyi çözülmesi için Nescafe tercih ettim. Sırasıyla maddelerim toz deterjan, kahve, portakal suyu, kola, kabartma tozu, domates suyu, çamaşır suyu, çeşme suyu, sirke ve limon suyu. Ve şimdi bunları pH'larına göre sıralayacağım. Burada gördüğümüze göre aynı mor lahana suyu maddelerde farklı renkler oluşturdu. Bazlar sarı, mavi, yeşil, asitler kırmızı, pembeyken nötr maddeler ise aynı renginde geri kaldı. Burada limon suyu en asit madde iken toz deterjan en bazik maddedir. Ayrıca saf suyun pH değeri nötr iken çeşme suyunun pH değeri 7,5 civarındadır. Nötre yakın bir değerdir. Mor lahana suyu bize bu şekilde diğer maddelerin kimyasal özelliğiyle ilgili bilgi verdiği için indikatör olarak düşünülebilir. Peki mor lahana nasıl indikatör görevi görebilir? Mor lahanada bulunan antokyanin suda çözünen bir pigmenttir. Böylece asit ve bazla karıştığında rengi değişir. Belki bu özelliğinden dolayı da mor lahanaya kırmızı lahana deniyor olabilir.